Kızlar uyanın be! Bu ne hal, bu ne hal! Üsküdar'da sabah oldu, hey kızlar! Geberdiniz mi be? Güzelim Serhani'yi miskinler tekkesine çevirdiniz! Kıpırdatın kıçınızı, hey! Senin babanın ağzına sokarım o tepsi! aman ha, sakın ha! Bugün burada öyle sinli, kaflı konuşmak yasak! Sık. Aman, öyle inbeydi döttü, aman ha! Önemli konuklarımız var bugün! Ne konuymuş ulan? Tekerleklerin şahı. Şeylerini mi getiriyorsun buraya? Hayır yavrucuğum, bunlar sizin şeyleriniz. Neylerimiz ulan? Kafamı bozma. Kurtarıcılarınız. Yersiniz efendi. Kızlar, kızlar canlarım benim. Canlarım biraz. Yırttınız hadi gene. Kurtarıldınız, fuhuşunuzla mücadele edildi, yırttınız. Ne oluyor be? Uyan, giyin, toparlan. Kendine çeki düzen ver, hadi nunuşun bin. Vay vay <laughs> vay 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 vay. Ne o kızlar, siz de mi uy değiştirdiniz Aa. yoksa? Aa. Oo iyi. Işte. <laughs> Çok... Hemen sepettiğin herifi Melahat ablanız geliyor Aa. ona göre kadınlık onurunun ayaklar altına alındığı bu pislik yılları... Aferin. ...yoksul fakat namuslu genç kızlarımız içinde... <laughs> ...korkunç birer tuzak olma niteliklerini sürdürmektedir. Bu ne gürültü be sabah sabah? E, bu işi meslek haline getirmemiş. Ee, ne oluyor lan? Öt yoksa! Fuhuşla Mücadele Dernekleri Genel Başkanı Sayın Seniye Gümüşçü Hanımefendi lütfetmişler. Fakirhanemizi ziyaret edeceklermiş efendim. Öğrendiniz işte. Her yer pırıl pırıl olacak. Herkes en güzel giysilerini giyecek. Bütün bu... Ay. Bana bakın. Bana Selin, Seloş, Nonoş, Tekerleklerin şahı, Lubunya diyenin ağzını yırtarım. Selahattin abinizin tamam. ya da kısaca söyle Bugün. Dağılın lan, dağılın! bura, evinize! Bayram mı var ulan? Çingene bayram mı? Öp, <laughs> öp! Ne oluyor ya böyle sabah sabah?

ziyaretine gitmekte olan Şiriliçler Turizm Sayın Yolcuları. Kerhaneniz hareket halindedir. Yolcularımızın yerlerini almaları kaptanınız tarafından önemli bir canlı. Nasıl kızlar kıyafetimi beğendiniz mi? Allah Allah Allah. <laughs> Bana bakın kızlar. Kızım. Selan anlattı mı dalgayı? İyi. Karı şimdi soru moru sorar size... ...Fazla lagara lugara etmek yok! <laughs> Düştük bir kere dersiniz! Kader dersiniz! En iyisi pek çenenizi açmazsanız olur biter! Zaten başımız dertte bu günlerde! Sen gelmiyor musun? Avukata kadar gideceğim... ...Boş bulunursak yakında sokakta buluruz kendimizi. Neyse... ...Gelen paçozları bir an önce sepetlemeye bak! Oh, arada Ragıp abinin hatırı olmasaydı! Genç kızlarımız size sesleniyoruz... ...fukaralık etini ve iffetini satmanın mazereti olamaz. <gülüyor> <gülüyor> hey durun, gıdıklanıyorum! Ay anne! <laughs> Üstelik bu fuhuş yuvalarına... ...evli ve çoluk çocuklu kimi bayların... bekarlar kadar... Ne o tatlım, yeni misin sen? Şey, e, kiralık bir ev varmış burada... Heh. ...komisyoncu gönderdi de... ben. Malum de... malum, geç şöyle... ...komisyoncuyu boş ver... ...şimdi işimiz çok doğru yukarı... Ama ben... Uzatma tatlım, anlaşırsınız nasıl olsa, hadi! Ee, hadi ama! Ver bakayım şunu! Hadi, yürü! Neler varmış bunun içinde? Yürü hadi, çabuk biraz!